Kimisi de diyor ki, işte ben MR'a hiç giremiyorum ben. Niye? Ya işte mezara girmiş gibi oluyorum, üstüm kapalı diye bilmem ne. Ya gidişine ya. Öyle şey olur mu? Doktor ne derse yapacaksın. Ben MR'a girmeyi çok seviyorum o bakımdan. Böyle uzanıyorum, soğukta, rabıta yapıyorum, efendim sen düşünüyorum. Ondan sonra tam rabıta üzere, bazen uyuyorum da falan. Ama işte bazı noktalar ayağını şöyle tut deyince buraya kıpırtatma, o oradan da vurunca sinire yukarı bele ağrıdan oyuluyorum. Bitse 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 bitmiyor. Normalde bir saat <laughs> ama 10 saat gibi geliyor. Öbür türlü, ya işte üstü kapanıyormuş da içine giriyormuş. Ya ne üstü kapanıyor? Kafan açık ya, gerisi açık ya. Yani değişik değişik de insanlar var yani. MR olamaz, bir şeyler olamaz. Allah muhtaç etmesin yine kimseyi. Ve lakin yani sen cehenneme nasıl dayanacaksın? MR'a giremiyorsun daha. Nasıl dayanacaksın? Oranı bağlayacaklar, buranı bukalayacaklar, orana tasmayı takacaklar. Allah Allah.